Fason Radyo.
Merhaba, Fason Radyo'dasınız, ben Meryem. Bugün yirmi altı Eylül iki bin yirmi beş Cuma ve yayınımızda Almanya gündemine birlikte göz atıyoruz. Almanya'da dikkate değer gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. Gelin neler olduğuna biraz yakından bakalım. Başlangıçta uluslararası bir konuyla başlayalım. Der Spiegel'in haberine göre Amerika'da eski F B I müdürü James Comey hakkında yalan beyanda bulunduğu iddiasıyla dava açıldı. Bu gelişme, A B D Başkanı'nın Adalet Bakanlığı'na Comey hakkında soruşturma açmaları yönündeki baskılarının ardından gerçekleşti. Comey, Amerikan siyasetinde tartışmalı bir isim olarak biliniyor ve bu durum Almanya'da özellikle hukukun bağımsızlığı noktasında dikkatle takip ediliyor. Deutsche Welle ve Frankfurter Allgemeine Zeitung bu habere yer vermemiş, ancak Spiegel'in vurguları olayın uluslararası etkisine dair önemli bir perspektif sunuyor. Almanya siyasetine dönecek olursak yine Spiegel'de yer alan bir haberden devam edelim. Başbakan Friedrich Merz, Bundestag'da Almanya'nın iki bin yirmi altı bütçesine yönelik bir konuşma yaptı. Açılışı ise aşırı sağcı Almanya için Alternatif A F D Partisi yaptı ve Merz hükümetini borç politikaları nedeniyle sert bir şekilde eleştirdi. Bu durum Almanya'nın siyasetinde oldukça tartışmalı bir alan yaratıyor. Hükümetin borçlanma planına karşı çıkan A F D, ekonomideki belirsizlikleri daha da artırmakla itham ediliyor. Merz'in bütçe planı, Almanya'nın büyüme stratejileriyle ilgili yapısal reformlar gerekliliği konusundaki endişeleri de yeniden gündeme taşıdı. Hem F A Z hem de D W'nin aktardığı bu konu Alman basınında geniş yankı buldu. Yine Spiegel'den bir diğer haberle devam edelim. Benjamin Netanyahu, Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda konuşma yaptı. Bu sırada Almanya'dan Alexander Dobrindt'in Migrationswende göç dönüşü programı da tartışılıyor. Ancak bu programın beklenenden sınırlı bir etkisi olduğu belirtiliyor. A F D'nin ise parti merkeziyle ilgili stratejik sorunlar yaşadığı yazılmış. Görünen o ki Almanya'daki partiler hem ulusal hem de uluslararası gündemde tutunma mücadelelerini sürdürüyorlar. Bir başka dikkat çeken ulusal haberi D W'den aktaralım. Almanya, uydu savunma sistemleriyle ilgili yatırımlarını artırma kararı aldı. Rusya ve Çin'den gelen tehditlere karşı Almanya'nın uzay alanında kendisini savunabilecek kapasiteye ulaşmayı hedeflediği belirtiliyor. Bunun yanı sıra Alman ekonomisinin büyüme planlarıyla ilgili yapısal reform çağrıları da bir kez daha gündeme geldi. Uzay savunma yatırımları Almanya'nın dış politika ve savunma stratejisindeki dönüşümünü gösterirken, ekonomideki reform çağrıları ise içerideki kırılganlıkları işaret ediyor. F A Z da bu haberi detaylı bir şekilde ele almış. Son olarak Almanya'nın İsrail'e yönelik silah ihracatı ile ilgili dikkat çeken bir haber var.
D W ve F A Z'ın ortaklaşa bildirdiğine göre Almanya, İsrail'e yönelik silah ihracatını durdurmuş durumda. Şansölye Friedrich Merz tarafından uygulanan kısmi yaptırımlar nedeniyle bir aydan uzun süredir İsrail'e silah ticareti yapılmıyor. Muhalefetteki Sol Parti bu adımı yeterli bulmuyor ve daha uzun vadeli bir politika düzenlemesi talep ediyor. Bu gelişme, Almanya'nın dış politikada daha etik sorumluluklar taşımaya başladığını gösterse de, içeride tartışmaların devam eden bir boyutu olduğu aşikar. Evet sevgili dinleyenler, Almanya'da gündem böyle şekilleniyor. Radyoların en fasonunda Almanya gündemini birlikte takip etmeye devam edeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Fason Radyo.